Efendim ben Fakir Ahmet Yozgat, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor ve bugünkü konumuzu Belarus nereye koşuyor ve turuncu devrimlerin deşifresi başlığıyla veriyoruz size. Efendim malum Belarus'la ilgili birinci kaydımızı yayınladık. Birinci kaydın sonunda demiştik ki konuyu bitirmeden yukarıda turuncu devrimden söz ettik ya, daha önce üzerinde hiç konuşmadığımız bu meseleyi masaya yatırmak zorundayız. Ancak yer darlığı sebebiyle bundan sonrasını ikinci Belarus kaydımızda anlatacağız. İşte ikinci Belarus kaydını yapmak üzere karşınızdayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz konuya. Efendim iki bin dört Ukrayna seçimleri döneminde iki bin dört iki bin beş aralığında yaşanan olaylara turuncu devrim adı verilmişti. Olayların arkasında Macaristan Yahudilerinden Soros'un sahibi olduğu Açık Toplum Enstitüsü ya da Vakfı'nın olduğu açıklandı o günlerde. Tabii ki devrim bin yılcı karakterliydi. Çünkü bin yıl yüzyıl savaşının düğmesine ikiz kulelerde basılmış ve artık kaosun devrimlerine sıra gelmişti. Yani renkli ayaklanmalara. Bu nedenle Afganistan'dan başlayan ve Baltık Denizi'ne uzanan hat üzerinde turuncu yangınlar çıkarılmaya başlandı. Ukrayna'yı alt üst eden turuncu devrim elbette onunla sınırlı kalmayacaktı. Bağlı olarak yanı başındaki Beyaz Rusya yani Belarus da hedefindeydi. Binyılcıların Ukraynalı turuncu göstericilerinin Lenin heykelini yıkması devrimin Rusya'ya taşınmak istemesindendi. İşte bu nedenle Beyaz Rusların akibete dair korkularını Moskov Rusları kendi hesaplarına kullandı ve anti turuncu bir tavırla harekete geçtiler. Böylece Belarus Moskova'ya teslim oldu. Ukrayna ikiye ayrıldı. Domosk Rus bölgesi diye bir sözde cumhuriyet kuruldu ve oranın bir parçası olan bizim Kırım ayrıştı. Domosk güya bağımsız cumhuriyet ama Kırım ilhak edildi Moskova tarafından. İşte böylece başlayan Belarus'un Moskova'ya göbekten bağlanışı iki bin on altıya kadar gönüllü olarak sürdü. iki bin on altıda ne mi oldu? Erdoğan Belarus'u ziyaret etti. Ziyaretin kodunu okumayı ileriki satırlara bırakmak üzere devam edelim konumuza. Efendim madem söz turuncu devrime geldi, bu konunun derinindeki şifreyi kıralım burada. iki bin bir İkiz Kule ile birlikte Amerika'nın kılcal damarlarına sızmış olan kripto bin yılcılığın kılıcını çekmesi, dünya siyasetindeki İngiliz döneminin duraksaması, hatta bitmesi demek. A B D'de iktidar sırası Windsorcu Cumhuriyet Parti'ye gelmesine rağmen duraksadı İngilizlerin dünya dönemi. Evet, Oğul Bush'un Cumhuriyetçi döneminden söz ediyoruz. Yani kraliçenin seçimi kazanan yüzü Bush. Onun döneminde duraksadı çünkü binyılcıların küresel dünya dönemini başlatmaları aynı zamanda bir takiye ve aldatma devresiydi.
Yani kriptolar her yerde ama hiçbir yerdeydiler. İşte bu yüzden bu sızıntıcılara ilk aldanan da çiçeği burnundaki başkan Bush oldu diyebiliriz. Zaten aldandığı için kule olaylarının faillerini başka bir yerde aradı. Tam da İkiz Kule olayının arkasında yer alan bin yılcı aklın işaret ettiği yerde. Bu nedenle Arap orijinli tiyatrocu teröristlerin peşine düştü ve İslami terör diye diye olayları saptırdı. Ya da Bush için parantez içerisinde şöyle mi desek? Aslında Bush'lar da bir bin yılcı aldatma oyununun içerisindeydiler. Çünkü kuru kafa ve kemik örgütünün bağlılarıydılar. Yani ezoterik bin yılcı teosofik tarikatlardan birinin. Eğer öyleyse asıl aldanan Cumhuriyetçi Parti ve seçmenleriydi. Tabii bununla beraber A B D Beyaz Devleti ve Windsor Kraliçesi de aldatılanlardan oldu demek mümkün. Her neyse. on yıl süren bin yılcı aldatma devresinde aldatan bin yılcı aklın kasası durumundaki Macaristan Yahudisi tefeci Soros ve onun açık toplum örgütüydü. Tabii ki aldatmanın sahte aparatı da turuncu devrim. Bu devrimin hedefinde elbette tüm dünya vardı. Yani bir küresel hedeften ve küresel devrimden söz ediyoruz. Turuncuya boyanmış. Fakat yangında ilk yakılacaklar cümlesinden olmak üzere Türkiye ve Rusya'nın hedef tahtasına konduğunu görebiliyoruz buradan bakınca. Ya da Türkiye bağlamında tüm Türk dünyası ve İslam dünyası diyelim biz buna ve devam edelim. Malum Türk dünyası aynı zamanda Rus dünyasıydı. Buna göre turuncu planın oyun sahasının iki aksı bir bakıma genişletilmiş Avrasya ve genişletilmiş Büyük Orta Doğu'ydu. Ve bu iki aks birbirini tamamlayarak eski dünyayı veya dünyanın merkezini oluşturmaktaydı. Ve tabii ki buraya sahip olan tüm yeryüzüne hakim olabilecekti. İşte kripto bin yılcı sızıntıcılar bu nedenle hareketlerinin genel adını globalizm koydular. Zira hedef onlar için tüm yeryüzüydü, bu da değil, bütünüyle evrendi. Efendim ilk operasyon dizisi ve bu akıl almaz projenin ilk adımları da masum gibi görünen turuncu devrimler olacaktı, oldu. İlk turuncu operasyon dizisi Büyük Avrasya'da sahneye kondu. Dolayısıyla Afganistan'dan başlayıp Baltık mıntıkasına kadar uzanan eski komünist coğrafyalarda değişik boyutlarda turuncu operasyonlar yani gezi buhranları tetiklendi. Bunun benzeri on yıl sonra Arap Baharı olarak denendi güneyde. Gerek turuncu devrimler şeklinde ya da gerek Arap Baharı olsun, Büyük Avrasya ve Büyük Orta Doğu'daki küreselci yürüyüş herkesin gözünü demokrasiyle boyayarak on iki yıl sürdü. Ve coğrafyalar bu operasyonlardan yaralı çıktı. Kanama on iki yıldan sonra da devam ettiği ediyor.
Renkli Soros devrimlerine muhatap olan herkes işin arkasında Amerika'yı gördü. Çünkü o zaman da Amerika'nın tek devlet olduğu zannediliyordu. Bu nedenle o zamanki ve şimdiki okumaların tamamı yanlış sayılmak durumunda. Oku yorumcular tek Amerika'nın güya tek kutuplu bir dünya oluşturmaya heveslendiğini ve atraksiyonların ona bağlı olduğunu algılamışlardı. O algı bugün de aynı ve durumu tarifte yetersiz. İşin başında beyaz Amerika dahi aynı algıdaydı ve asıl durumun farkında değildi. Onun için Bush'un aldatılmışlığından söz ettik. Hatta kraliçe bile mankafa olmuştu bu çok yüzlü oyun karşısında. Dedik ya, dönem tam bir takiye ve kandırma aralığıydı ve satancı akıl herkesi kandırmada o kadar mahirdi ki. Amerika kandırıldığını ancak iki bin on yedide Trump zamanında öğrendi. Bunun gibi kraliçe ise iki bin on altıda çözdü şifreyi tam anlamıyla. Aslında takiye dönemi iki bin on ikiye kadar yüzde yüz başarıyla sürdü geldi ve klasik sızıntı unsurları anlamında Yahudiler, Masonlar ve Kabalacı örgütlerinin işlerini geride bırakarak dünyanın tamamına sızıp askeri, siyasi, iktisadi, içtimai ve dinsel genel geçeri dönüştürme işini tezgahlayan taşeron Türkiye merkezli FETÖ'cülerdi. Belki de bu nedenle anlayamadı dünya kandırıldığını. Çünkü bin yıllar, yüzyıllardan beri dünyayı kandıran genel bir tarifle masonlardı. Ancak bu dönemde bu örgüt geriye çekildi, onun yerine FETÖ'cüler ikame edildi. Yani Soros'un para yatırdığı turuncu dönüşümün felsefi temelini atan satan vekili bir anlayıştı ve o da Türkiye'de biçimlendirilmişti. Gülen hareketi, hizmet hareketi vesaire diyerek. Çünkü Anadolu ve İstanbul üçüncü bin yıl sabi dünyanın merkezi olacaktı. Bunun için Hanif damarın kesilmesi şart. O damar da Türkiye'de ve Türklerin bedeninde akmaktaydı. İşin garibi o Hanif Türkler hayatlarına sızan sızdırılan bin yılcı Sabi FETÖ örgütünün hamiliğini yapmaktaydı bin dokuz yüz kırk altıdan beri. Yani aldatma ta o zamandan başlamıştı. Ve bu aldatılmadan hiç kimse azade değildi. Buna Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil ve o da yılanı on yıl koynunda beslemişti. Efendim Erdoğan'ın iktidara gelişinin onuncu yılında, yani iktidarının sona erdiğinde olan oldu ve bin yıl taşeronlarıyla karşı karşıya geldi böylece. Döneminde olan bitenin arka planındaki yüzün beklediği gibi çıkmadığını gördü Erdoğan ve ilk tepkisi aldatıldık oldu. Bu tespitiyle durumundaki zafiyeti itiraf eden ilk ve belki de tek siyasetçiydi o. O an anladığı ise turuncu devrimlerin kendi etrafında şekillendiği, asıl devrimin Türkiye'ye karşı yapılacağıydı. Fark ettiği bir şey daha vardı Erdoğan'ın. Galiba Rusya'da aynı düşmanın hedefindeydi.
Bu nedenle Rus Devlet Başkanı Putin'le Erdoğan'ın arasında çok farklı bir yakınlaşma gelişti. Kader arkadaşlığı bir nevi. Oysa Türkiye ve Rusya'nın bin altı yüzden beri kavgalı ve asla barışamayacak iki komşu olduğu zannediliyordu. Zira bu algı kafalara çiviler gibi çakılmıştı. İlk defa Erdoğan ve ona ram olan Putin kırdı bu algıyı. Erdoğan girdiği yolda devam ediyor. Geçen bölümde dedik ya Putin'in kafası karışık. Diyelim ve devam edelim. Durumunun fark edilmesiyle birlikte turuncu devrim Erdoğan'a karşı turuncu savaşa dönüştü. Başlangıcında Türk Baharı olarak adlandırılan Gezi darbe girişimiyle başlayan bu savaşın operasyonlar sürecinden geçtikten sonra on beş Temmuz'a ulaştığını hepimiz gördük. Ve on beş Temmuz iki bin on altı, iki bin birden beri hep önde giden bin yılcılara ilk ve en büyük mağlubiyetini tattırdı. Sızıntı bin yılcılar geriye düştüler yüzyılcılar karşısında. Zaten ondan itibaren pandemiye kadar bin yılcılık hep geri sardı. iki bin yirmi yılı dijital başladı ve bin yılcılığın ölmeden evvelki son hamlesiydi. Hamle bu manadaki saldırılarla sahne aldı. Sahnedeki devinim sürüyor. Efendim şimdi dünya içinde bulunduğu dijital dilimde üçüncü dönem turuncu savaşın son muharebelerini yaşamakta. Bunlardan birinci ayak Amerika'da ve yaklaşan başkanlık seçimlerine yönelik olarak Trump ve Biden kapışması şeklinde sokaklarda sürüyor. Bu anlamda başlayan siyah öfkeyle start alan ırkçılık karşıtı turuncu dalga akabinde Avrupa'ya da atladı malum olduğu üzere. Yani yüzyılcıların ana vatanına. Orada Batı Baharı denilerek genişletecekti ama tutunamadı ve söndü. Orta Doğu, Akdeniz ve Libya etrafında şekillenen ikinci ayak ise devletler arasında sürtüşme devresinde. Bunun bir tarafında on beş Temmuzcu Türkler var, diğer tarafın paydaşları turuncu şövalyeler olarak isimlendirilebilir. Ve Orta Doğu'ya çöreklenen kripto CENTCOM generalleri, Fransa şövalyeleri, İsrail Siyonistleri ile Arap kriptoları şeklinde sıralanan bu turuncu şövalyelerin hepsi tamam da Rusya adına Putin'in şövalyelere dahil olması akıl alır gibi değil diyeceğiz de öyle değilmiş gibi işler de var bu aralıkta. Şöyle ki, dedik ya yukarıda iki binli yılların başında start alan turuncu devrimin kuzey hattı, yani genişletilmiş Avrasya bölgesindeki operasyon alanları Afganistan'dan başlayıp Kırgızistan ve Türk Cumhuriyetleri, Sünni Pers Devleti anlamında Tacikistan, Kafkasya bölgesinde Azerbaycan ve Gürcistan, Doğu Avrupa bölgesinde ise Ukrayna ve Belarus üzerinden Baltık'a atlayacaktı. Fakat Baltık bölgesini Avrupa Birliği korudu o esnada, Belarus ise kıl payı atlattı tehlikeyi Moskova'ya sığınarak, iltica ederek. Ama yine yukarıda dedik ya, Belarus bin yıl sızıntıcılığının sırrını Erdoğan'ın iki bin on altı Minsk ziyaretinde öğrendi.
Ve ondan sonra ülkesindeki FETÖ'cü kuruluşları devre dışı bıraktı. Ve galiba ondan itibaren Rusya ile yakınlaşmasına kasisler koymaya başladı ufak ufak. Bu seriden en önemli gelişme ise Başkan Alexander Lukashenko'nun geçen yıl Ankara'ya yaptığı iade-i ziyaret oldu. Bu ziyaret Erdoğan-Putin dostluğunu sarsarken Erdoğan'la Lukashenko'yu yakınlaştırdı birbirine. Sarsılan Erdoğan-Putin dostluğu bağlamında şu da bilinmeli. Rusya'daki dönüşüm aslında iki yıl önceki Berlin masalarıyla başladı. Yani Galler masasında toplanan, toplaşan yüzyılcılara karşı Almanya'nın kendi masasında bin yılcılarla birlikte Rusya ve Çin'e de sandalye vermesiyle hem de. O günlerden görüle gelen bir başkalaşma döneminden söz ediyoruz Putin'de, Rusya'da, Moskova'da. Böylece Berlin'de doğan Rus dönüşümü büyüdü ve geldi iki bin yirmi yılında Beyaz Rusların başkanlık seçimlerine dayandı. Ve şimdilerde Belarus'a gecikmiş turuncu devrimini yaşatmak isteyenler iş başında diyeceğiz de pek de öyle gibi denk düşme hali görünmüyor. Zira bin yılcılaşma eğilimleri sergileyen Rusya'nın bu durumu karşısında Soros'un Belarus'ta bir son dönem turuncu atak patlaması ihtiyaç değil. Çünkü konjonktürel şartlar çok büyük oynamayı gerektiriyor sızıntıcılar açısından. Belarus bu anlamda küçük ve bununla beraber Rusya'nın yeni dostlarının Rus gücünü ikiye bölmesi, bölmeyi düşünmesi olası değil. Zira ellerindeki tek ve en büyük silah o kalmış durumda. O halde kim var Belarus olaylarının arkasında sualinin cevabı olarak tek seçenek kalıyor. Galler masası, birinci bölümde dediğimiz gibi. Anlaşılan o ki kraliçegillerin kafasındaki anti turuncu bir patırtı turuncu devrim görüntüsüyle hayata geçirilmiş durumda Belarus'ta şimdilerde. Yani Galler masası da aldatmayı ve algı oluşturmayı bin yılcılardan kapmış görünüyor. Niye mi? Çünkü böylece Belarus meselesi kronik bir hale getirilerek Rusların gücü bölünmüş olduğu olacak. Bu bir. Ve iki, bin yılcıların Amerika'daki siyah öfkeli hamlesinin Avrupa'daki versiyonu olan anti-ırkçı turuncu ayaklanmasına karşı bin yılcılaşan Rusya'yı yerinden oynatacak bir intikam vuruşuldu. Bir intikam vuruşu yapıldı sayılabilir Belarus yumuşak dokusundan. Şu da üç. Kuzey hattına kovalanan Türkiye yeni nesil turuncu savaş Kafkasya'da başlamadan başarıyı yakaladı. Ve dört. Dedik ya, Lübnan'ın on bir Eylül'ü ile birlikte dünya Galler düzenine girildi. Yani bundan sonraki işler oraya bağlı olarak gelişecek. Sızıntıcıların yeni dünya düzeni denemesi şu andan itibaren atıl. Projeyi hayata geçiremediler. Şimdiki durum bu. Peki Türkiye açısından durum ne? Şu, Ankara'nın yükü kuzey cephesinde hafiflemiş görünüyor. Şimdiden geru Türkler Kafkasya'da daha güçlü.
Bu arada şu da anlaşılmış oldu. Bin yılcılaşan Rusya Türkiye'ye pek yar olacağı benzemiyor. Birkaç gün aralığında işitmiş olmalısınız. Putin Ankara'da masaya dahil olup Rus turistleri Antalya'ya gönderirken bu arada arkada iş pişirmekte ve boş durmamakta. Öfkeli çünkü Erdoğan'ın ve Türkiye'nin arkasına düşmüş olması Rusya ve Putin'i kızdırmış durumda. Öfkesi buradan ve bu anlamda Libya'da Hafter cephesine sınırsız silah yığınağı yapmakta olduğunun haberleri de ajanslara döküldü patır patır. Öyleyse bu vaziyet karşısında Ankara hesabını yeni baştan yapmalı ve ilk önce Kuzey cephesinde Kafkasya ile sınırlı kalmamalı ve Ukrayna cephesini daha da güçlendirmeli ve de oradan Belarus'a el atıp katkı sağlamalı Kengeş Birliği'nin yeni üyesi Belarus'a. Çünkü ve ancak Beyaz Rusya'da göstericiler karşısında çaresiz kalan Başkan Lukashenko'nun Putin'le temasının sürdüğü haberleri yansıdı ekranlara. Hatta Rus askerlerinin yardım için ülkeye müdahalesinin konuşulduğunu unutmayalım. Efendim malum Ukrayna'nın aktör başkanı Zelenski'nin Amerikan Cumhuriyetçileriyle yani Trump'la teması çok konuşuldu. Hem de bir komplo dosyası içerisinde. Bu arada aktör başkan Ankara'yı ziyaret ederek Erdoğan'la da resim verdi. Bunun gibi Belarus muhalefetini temsil eden ev kadını başkan adayı Tihanovskaya'nın da Cumhuriyetçilerle ilişkisinden söz etmek mümkün. Bu iki tespitin arkasından sormak lazım. Bu durumda Belarus Başkanı Lukashenko ikili mi oynuyor acaba? Böyle denilebilir mi? Evet, öyle diyesimiz de var. Çünkü onun artık anti binyılcı olduğunun işaretleri söz konusu. Bununla birlikte binyılcılığa kaydığı belli olan Putin'le ilişkisi yukarıdaki soruyu sorduruyor bize ve Lukashenko ikili mi oynuyor dedirtiyor. Efendim esasında işin şifresi Galler masasında saklı. Yuvarlak masada, yani yuvarlak masada kurulan iyi polis, kötü polis tahterevalli siyasetinin gereği yapılmış görünüyor Beyaz Rusya'da. Yani dememiz o ki bundan böyle tüm ülkelerde Galler'in iyi ve kötü polis siyasetini görmek mümkün olacak. Bunun böyle olduğunu, yani işin sırrını Galler bilecek ama diğer ülkelerin dualist siyasetinin politikacılarının haberi olmayacak bu durumdan. Uygulama Belarus'tan başlamış görünüyor şimdilerde. O da değil, Türkiye'de de başladı diyebiliriz. Son zamanlardaki iç siyasetteki karmaşa bunu gösteriyor bize. Diyelim ve Biden'ın iç siyasete dair verdiği beyanatı da bu anlamda ekleyelim konumuza. Ve efendim bir kez daha konuyu burada noktalayalım. Ve diyelim ki her zaman olduğu gibi fakir yine bir Pinokyo masalı anlattık siz büyüklere. Oysa hakikati alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle.